Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle oyuncaklarımı ayıracağım. Arkadaşlar buna mutfak eşyalarını ayıracağım. Buna da normal seri eşyalarını koyacağım. Şimdi başlayalım. Birinci oyuncağımız şöyle bir oyuncak. Bunun kapağı da şurada. Bu mutfak eşyası arkadaşlar. O yüzden bunu mutfak eşyasına atıyoruz. Şunu da kenara. Şimdi de arkadaşlar şöyle bir eşya aldım. Bu da pasta. Pastayı da şuna atıyoruz. Tepsimiz var. Tepsi de tepsiyi buraya koyacağım. Neden? Çünkü daha büyük olsun diye. O yüzden tepsiyi ayırdım. Bir dakika. Sonra şöyle bir tabağım var. Bu da yemek yerine. Şöyle bir, bir sürü yemek yeri var burada. Şöyle bir donatım var. Çok şeker bakın. Ben bu arada squishy'ydi ama şimdi katılaştı. Bakın. Sıkılmıyor bile. Sonra şöyle bir Kinder Joy kabı var. Bu Kinder Joy kabı da mutfak şeyi. Buna mesela ben şey olarak ama Barbie'nin olarak kullanıyorum. O yüzden buna ay benim Barbie'nin mutfak şeyi var ama var işte. O yüzden bunu bu tarafa atalım. Üf. Şimdi şöyle iki kaşar alalım. Bunu da atalım. Dolmuş bile, bakar mısınız? Şimdi şöyle tabaklar falan var. Bunları da attım. Şöyle bir ketçap var. Şöyle hamburger, domates falan var. İlk kat yaptım, daha iyi oluyor bana göre. Çilek, üzüm, şöyle bir çilek. Burası yamulmuş. Doluyor. Şöyle bir yayın. Ama şöyle bir sandalye var. O buranın. Sonra şöyle bir şey var. O yine buranın. Sonra şöyle Barbie'nin tuvalet kapağı vardı. Şöyle hemen göstereyim ama kırıldı. Bu da böyle. Şöyle bir şeyimiz var. Tahta kesme şeyi. Sonra şöyle bir şey var. Bu da bu tarafın. Ay gitmedi. Sonra şu ötede bir çatal var. Bu da bu tarafın. Şu bıçak var bu tarafın. Kaşık, kaşık yine bu tarafı. Çorap kesmiştim. Barbie al yapmıştım. O bu tarafın. Git ama yeter. Aa, dur, o bu tarafın değil. Onu bir alabilir miyim? Şu ortaya koyacağım. Sonra Barbie'nin dolabı var. Arkadaşlar ben kendim yaptım bu Barbie'nin dolabını. Almadım. Şöyle içinde Barbie kıyafetler falan var. Şunu da koyalım içine. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Daisy. Easy easy. Tamam tamam.
Bu arada arkadaşlar sık sık video atamıyorum. Özür dilerim bu yüzden. Şöyle patatesler. Bir sürü patates var. Doldu bile, bakar mısınız? Burası dolması normal yani. Şu var şöyle bir marul. Şunun kapağını. İçinde bunun da bir şey var. Kapatalım kolamızı. Bunu bir tanesi daha vardı. Onu ben Duru'ya verdim, kuzenim. Bu iki başlayacak. Üçe mi? Aynen üçe başlayacak. Sonra bir de şöyle ekmeklerim var. Ekmekleri koydum. Şöyle. Marul falan var. Sonra havuç yine buraya. Mayonez yine buraya. Sonra şöyle bir kek patatesler koymuş. Sonra patates, çabuk, et, bornu ve elma. Bu arada serinletiyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Ay yapamadım. Durun hemen. Bakın. Bir insan top çıkarmaya çıkacak dediler. Çıkmadı. Tek topi top çıktı. Burası. Oha bakın içine bir şey var sanki. Ah. <laughs> Bir de aa, aa, kamera. Böyle bu da bu taraf. Bu arada şu sepeti göstermek istiyorum. Sonra şu sepet. Şu tepsi aslında bu tarafın ama ben buraya koyuyorum. Çok fazla yer kaplamasın diye. Çok çıkıldım. Evet, şöyle burada eşyalarım var. Sonra burada. Bunlar da buraya var herhalde. Bakalım. <laughs> Kalktınız mı? Hadi koymadınız. Neyse. Arkadaşlar burada kapanış yapalım. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi tuşuna ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bu, vid- bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Bay bay.